Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Zeynep karakteriyle ekranlarda yer alan Demet Özdemir, başarılı oyunculuğu yanında güzelliği ile de sosyal medyada yer almaya devam ediyor. Başarılı oyunculuğuyla son yıllarda iyi bir çıkış yakalayan Demet Özdemir, sosyal medya paylaşımlarına bir yenisini daha ekledi. Sosyal medyayı aktif şekilde kullanan güzel oyuncunun son paylaşımına binlerce beğeni ve yorum geldi. Demet Özdemir, Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yeni bölümünden bir kareni kendi Instagram hesabından paylaştı. Paylaşımları bir araya getirerek sizler için muhteşem bir video hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.